Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu internet üzerinden nasıl para kazanılır? Bu tarz düşünceye kimler girebilir? Öğrencisinizdir. Okul masraflarınızı karşılamak için belki de internet üzerinden bir ek gelir ihtiyacınız vardır. Hani dışarıda bir yerde çalışmak yerine ya zaten her online sitede artık bir mağaza açılıyor. İşte bir tane de mağaza ben açarım. Oradan para kazanırım. Ya da işte az sonra sayacağımız, şimdi bir an çat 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 maddeleri <laughs> gaza gelip de <laughs> sıralamayayım tabii de öyle bir şey olacaktı, az daha ağzımın hepsini <laughs> kaçıracaktım. Ama sekiz beş bir işiniz vardır ya da altı. Onun yanına ek bir gelir istiyorsunuzdur. Yani bugünden en azından bir şeyler yapayım da iki sene sonra, üç sene sonra artık meyvesini toplayabilirim, toplarım diyeceğiniz bir şey arıyorsunuzdur. İnternet üzerinden para kazanmak bunlardan bir tanesi. Onun haricinde belki bir girişimcisiniz. Bir fikri, bir projeye başlamadan önce ben aslında günlük hayatımı, çünkü o tarz e, işler gerçekten zaman isteyen, yani çaba isteyen işler. Belli bir e, projeye başladıktan sonra ciddi anlamda kendinizi adamanız gerekiyor. Evet, part-time da girişimciliğinize devam edebilirsiniz. Varsa projeniz, işte ekip arkadaşlarınızla birlikte onun üzerine çalışabilirsiniz ama full time olmanız, özellikle sizin eğer bir yönetici vasfınız varsa yaptığınız işte, projede, o zaman kendinize full time adamanız kesinlikle çok daha önemli ve bunu yapmadan önce de bir ek gelir ya da dışarıdan herhangi bir şekilde bir gelir elde etmeniz çok önemli. Ee, şöyle bir algı kesinlikle oluşsun ben istemiyorum. İşte bu işlere başladığım andan itibaren ben para kazanmaya başlayacağım. Ya açıkçası tam olarak öyle olmuyor. Ee, biraz sabır, biraz çaba ve her şeyden önemlisi vazgeçmemeniz gerekiyor. Yoksa sizler gibi işte yüzlerce, binlerce insan belki de internet üzerinden para kazanmanın yolunu arıyor ki bu sayacağım maddelerin belki yani kat kat fazlasıdır aslında. Ben en böyle bilinenleri ya da geleceği olanları sizlere sıralamak istiyorum. Onun haricinde internette belki işte yüz tane internet üzerinden nasıl para kazanılır isimli yazı, video falan bulabilirsiniz. Ama benim sıralamak istediklerim gerçekten ben geleceğinin olduğuna inandığım e, yöntemler. Onun haricinde e, bir gecede ben de isterdim bir gecede. Anne bari buraya getir, işe yarasın. Evet, annem de kahvemi getirdi. <laughs> Çat diye kapı, kapıyı açıp. Evet, ben de <laughs> Evet, ben de isterdim bir gecede nasıl yüz bin dolar kazanılır isimli bir video çekeyim ama yapmak istediğimiz şeyler legal işler. Ondan dolayı biraz sabra, biraz çabaya ve düzgün aslında yaptığımız her ne ise onu gerçekten araştırarak, öğrenerek bu işi yapanlar nasıl, yani sizden daha önde olanlar bu işi nasıl daha iyi yapmışlar da kendinden önce başlayanların ya da işte piyasada yaptıkları işte ayakta kalmışlar. Bunları iyi öğrenmek, iyi araştırmak gerekiyor. Onun haricinde ben para kazanacağım, hadi bu işe başlıyorum deyip iki gün sonra ya şu anda hiçbir şey olmuyor, boşuna çaba harcıyorum tarzında bir düşünceye, fikre gireceksiniz eğer, bence şimdiden yapmak istediğiniz şeyi bir iki, de, iki defa daha düşünün derim. Onun haricinde gelin introyu geçelim ve maddelerimizi bir bir sıralamaya başlayalım. Evet, internet üzerinden para kazanmanın birinci yöntemi ya da benim birinci maddem kendi blog sayfanızı oluşturmak. Neden blog sayfasını e, tavsiye ediyorum ya da neden öne alıyorum? Çünkü gerçekten farklı herhangi bir e, üreticiyle ya da başka bir firmayla birebir de iletişiminiz olmadan sadece kendi tecrübelerinizi, kelimelerinizi, cümlelerinizi e, paylaştığınız ve bunun üzerinden gelir elde etmeye çalıştığınız bir mecra, bir aslında yöntem, blog sayfası oluşturarak para kazanmak. Burada dikkat etmeniz gereken işte bazı şeyler var. Yani öncelikle hangi alanda yazmak istiyorsunuz? Yani işte atıyorum gezi alanında kendiniz gezginsiniz, gezi alanında mı yazıyorsunuz? Ya da teknolojik aletleri deneyip onların kendi yorumlarınızı mı ekliyorsunuz? Ya da iş tecrübelerinizi mi paylaşıyorsunuz? Ya da sektörel herhangi bilgiler mi paylaşıyorsunuz? Tabii bunlar çok önemli ve bunu iyi belirlemeniz gerekiyor. Bunu belirledikten sonra blog sayfanıza güzel, akılda kalıcı, kolay aslında hatırlanan bir tane de isim bulmak. Onu da geçtikten sonra bir sonraki adımınız hangi platformda yazacaksınız? Yani kendiniz aslında H T M L, C S S, belki JavaScript biliyorsunuzdur. O tarz ben kendi dizaynımı, tasarımı kendim yapacağım diyorsunuzdur. Ama eğer öyle bir durum söz konusuysa bile şunu unutmayın. Yazdığınız yazının içeriği, görüntüsü, sitenizin nasıl göründüğü, yani dizaynı, tasarımı, bunlar çok çok önemli. Yani bakan bir insan aslında orada kalmak için böyle ekstradan bir, e, bir istek uyandırması, orada kalması için bir istek uyandırması gerekiyor sitenizin. Dolayısıyla hani H T M L, C S S, JavaScript falan biliyorsanız dahi ben internette çok fazla template olduğunu söyleyebilirim. Yani belki cüzi ücretlerle de çok daha profesyonel görünenleri, çok daha güzel, iyi görünen e, bir template'in üzerine kendi blogunuzu oluşturabilirsiniz. Ama onun haricinde tabii ki WordPress ve Blogger var. Ben aşağıya açıklamalara kendi bildiğim birkaç tane platformu yazacağım.
E, o domain, domain kısmı ile alakalı çok fazla kendinizi aslında dert etmemenizi ben tavsiye ederim. İlk başlarda eşe, dosta, çevrenizdeki insanlara nasıl bir şey yaptığınızı göstermek için kodunuzu ya da işte yazdığınız e, H T M L, C S S tarafını, yani template kullanıyorsanız da eğer WordPress, herhalde onların da ücretsiz e, yayın şeyleri var ama e, Blogger'ın da keza öyle. Ama domain'e falan çok kafa yormanızı gerektirecek bir şey yok çünkü e, GitHub ve Heroku'ya yani şeylerinizi gönderip, kodunuzu gönderip onların vereceği linki e, başkaları tarafından yani tıklanabilir hale getirebilirsiniz. Dolayısıyla ekstradan para harcamadan artık belli bir traction, yani belli bir şey, takipçi ya da sayfanıza insan çekebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, ben ilk duyduğum zaman işte o ne diyor ya da işte kızlar soruyor falan tarzında böyle bloglar var. Aylık yani yüz altmış bin, yüz yetmiş bin dolar işte gelirlerinden bahsediliyor falan. Yani bence para kazanmak için oldukça ideal yöntemlerden bir tanesi kendi blog sayfasını oluşturmak. Listemizin ikinci maddesi Affiliate Marketing. Nedir Affiliate Marketing? Bunu biraz açalım. Siz aslında bir başkasının ürününü internet üzerinden pazarlıyorsunuz. Yani üreticiyle anlaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben burada blog sayfası mesela örnek verebiliriz. Çok güzel bir örnek bunun için. Bir blog sayfası yazıyorsunuz. Ee, teknoloji üzerine ve teknolojik ürünleri deniyorsunuz. Diyorsunuz ki bir tane işte kamera üreticisine, X firmasına yeni çıkardığınız kamerayı ben sayfamda test etmek istiyorum. Benim bu kadar e, günlük trafiğim var siteme ve işte e, sizin ürününüzü ben test etmek istiyorum. Onlar size ürünü gönderiyorlar. Belki sonra geri alıyorlar falan filan. O kendi aranızdaki anlaşmaya bağlı ama affiliate marketing'de ayrıyeten size bir tane link veriyorlar. Diyorlar ki kardeşim tamam, sen bunun tanıtımını yaptıktan sonra o zaman bu linki tıklattır ve müşteri senin sayfandan bizim ürünümüzün sayfasına gelsin ve alışveriş yapsın. Yaptığı her alışverişten de size, sana komisyon ödüyorlar. Affiliate marketing aslında bu. Burada sizin yapmanız gereken müşteriyi, yani sizin okuyucunuzu o linke tıklattırıp o ürün sayfasına götürmek. Müşteri tıkladı ama satın almadı. Hiç merak etmeyin. Bu tarz e, aslında organizasyonlarda ilk müşteri sizin tarafınızdan tıklandığını bildiği için aslında e, sistem herhangi bir zamanda müşteri o alışverişi yaptığı zaman siz yine de payınızı alıyorsunuz. Ondan dolayı e, bence hem blog sayfası oluşturup oradan reklamlardan elde, gelir elde etmek, ayrıyeten bir de kendi blog sayfanızda işte farklı linkleri, farklı ürünlerin pazarlamalarını da yaparak böyle çok daha böyle kapsamlı bir gelir elde edebilirsiniz. Bunu aklınızın bir ucunda bulundurun derim. <laughs> Gelin bir sonraki maddeye bakalım. Üçüncü maddemiz freelance işler alıp işleri bitirmek ve bunun karşılığında da tabii ki ödeme, yani işi kime yaptıysanız ondan para kazanmak var.
Benim için her zaman bir hayaldi aslında, bilgisayarımın olduğu yer benim ofisim olsun istiyordum. Çünkü aslında bilgisayar yazılımcılarının, yani belki herkes değil, bütün bilgisayar yazılımcıları değil ama birçok sadece bilgisayar üzerinden iş yapan insanın ben bu kabiliyetini aslında biraz da böyle özeniyordum. Çünkü ben elektronik mühendisi olarak zamanımın çoğu ya ofiste ya sahada geçiyordu. Fakat bilgisayar mühendislerine ya da dediğim gibi belki grafik tasarımcılar da olabilir bunun içinde ya da direkt birebir de yani bilgisayar üzerinden işini yapan insanlar da evet benim bilgisayarım bugün buradaysa benim ofisim burası. Yani bir gün Bahamalarda belki bir e, sahilde bir kafede ya da ertesi gün işte ne bileyim Türkiye'de Ege'de e, Kuşadası'nda, belki Marmaris'te, belki Bodrum'da ya da işte Alplerin tepesinde ya da bizim Ceyhun'un Beşiktaş'taki <laughs> kafesinde olduğunuz her yerde sizin ofisinizi taşıyabileceğiniz aslında bir iştir. Freelance iş yapmak. Tabii İlk saydığımız işte blogger da keza aynı kapsamın içine giriyor. Yani yine sadece bilgisayar üzerinden yaptığınız için tabii orada biraz daha belki gezmeniz falan da gerekebilir. Yani tabii içeriğini hazırladığınız konuyla alakalı olarak ya da e, bu affiliate marketing'de, yani bir önceki maddemizde keza bilgisayarınızın olduğu yer sizin ofisiniz. E, freelance de bunlardan bir tanesi. Yani farklı firmalardan ki bu tarz internet siteleri var, işte iş ilanlarının açılıp sizlerin başvuru yaptığı, e, işi alırsanız da internet üzerinden yapıp o insanlara o işleri gönderdiğiniz ve ödemesini aldığınız siteler ki ben açıklamaları bunlardan birkaç tanesini yazacağım. E, tabii eğer bir de İngilizceniz ya da yabancı diliniz, farklı dillerde de e, konuşabilme kabiliyetiniz, yeteneğiniz varsa o yani değmeyin keyfinize, bu sefer farklı ülkelerden, farklı e, firmalardan da işler alıp işte dolar bazında, euro bazında da gelir elde edebilirsiniz. Keza bu aslında blog sayfası için de geçerli. Eğer farklı bir dil, ikinci bir dil, üçüncü bir dil bilip de e, blog yazılarınızı bir de farklı dillerde yazıyorsanız yani bu muazzam bir şey yani. Gerçekten özellikle kültürel e, böyle bir exchange tarzında, işte e, kültürel bir değişim tarzında bir yazı içeriğiniz varsa e, gerçekten ben tutacağını düşünüyorum yani o tarz bir fikrin. E, Dediğim gibi freelance işlerde üçüncü maddemizde açıklamalar kısmında da benim bildiğim birkaç tane freelance iş alıp yapıp para kazanabileceğin siteyi de aşağıya yazacağım. O zaman son dördüncü maddemize bir bakalım. <laughs> Dördüncü maddemiz internet üzerinden satış yapmak. Yani internet üzerindeki işte Amazon tarzında Türkiye'de de muadili olan sitelerden mark, yani bir tane mağaza oluşturup oradan satış yapmak.
Ki bu benim listeme kesinlikle girmeliydi. İnternet üzerinden satış, internet üzerinden para kazanmanın belki de olmazsa olmaz maddelerinden bir tanesi. Çünkü bugün atıyorum X bölgesindeki mağazanızın önünden binlerce insan geçiyorsa belki de bir Amazon'daki mağazanıza on binlercesi, belki yüz binlercesi uğrayıp durup içeride ne var bakma imkanına sahip oluyor. Çünkü ciddi anlamda büyük trafiğin olduğu, aramaların olduğu platformlar bunlar ve belki üç yıl içinde, beş yıl içinde, belki de on yıl içinde bugün dünyanın en yoğun caddesi neresiyse herhangi bir tane online satış mağazası onu belki ona, yirmiye, belki yüze katlayacak trafik oluşturmada. Dolayısıyla kendinizi yavaştan ya da markanızı yavaştan bu tarz yerlere ya da direkt kendi web siteniz üzerinden e, satışa yönlendirebilirsiniz. Dediğim gibi ben de Etsy üzerinden satış yapmaya çalışıyorum. Burada Instagram'a ve Amazon'a da yayılma gibi bir ufaktan düşüncemiz, planımız var. Önce bir tanesinden biraz başarılı <laughs> olduktan sonra oraya da yavaş yavaş geçmek aslında amaç. Ama tabii burada da yine sabırlı olmanız gerekiyor. Ee, çok fazla insan belki de sizinle aynı ürünü satıyor dahi olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken şey gerçekten insanların ihtiyacı olan bir ürün yelpazesini e, bu tarz yerlerden satıyor olmak. Kaliteli ürünü bulmak. Yani gittiği yerde gerçekten ya ben bu parayı verdim ama değdi yorumunu kendi sayfanızda yaptırmak, yorum almak. Yani satış rakamı ve yorum almak gerçekten bu tarz sitelerin algoritmalarında sizi ön plana ya da yukarılara çıkartacak. Bu tarz şeylere gerçekten önem göstermeniz gerekiyor. Müşteri memnuniyeti gerçekten ama gerçekten çok önemli internet üzerinden satışta. Ee, onun haricinde ben mesela ilk satışımı, yani Etsy'den ilk satış yaptığım günü hatırlıyorum. Havalara uçmuştum. Özellikle ben altın gümüş işi işte yapıyoruz Fatih'le birlikte. İlk altın kolye sattığım günü söylemiyorum daha. Yani telefonuma şöyle bir baktım. Direkt altın kolye satmışım ve yanında işte satış rakamı var. Ya yok böyle bir mutluluk. Gerçekten e, mutluluktan havaya gerçek anlamda uçtuğum bir gündü. Umarım aynı duyguları siz de yaşarsınız. Ben de yavaş yavaş kendimi geliştirmeye, öğrenmeye, daha da satış rakamımı arttırmaya çalışıyorum. Ee, ürün bulabilme konusunda işte e, Alibaba var. Oradan ürünlere bakıp işte oradaki üreticilerle görüşüp e, bir şeyler bulabilirsiniz. Amazon tarzında ya da işte online e, web sitelerine koyabilirsiniz. Ama onun haricinde benim yaptığım gibi, yani ben Türkiye'de aslında ürettirip ya da üretip ürettirip e, yurt dışına satmaya çalışıyorum. Yine Etsy üzerinden. E, Bu tarz ürünler bulup, burada benim aslında kriterim şuydu. Sizin için de çok önemli olacağını düşünüyorum ben. Yükte hafif ama değerde ağır e, ürünler bulmak. Çünkü bu işin kargosu gerçek anlamda size bir maliyet ve ne kadar hafif ürünleri e, bulup da pazarlamaya, satmaya çalışırsanız ve değeri de bunların tabii yüksek olması gerekiyor. E, Bu sizin için gerçekten iyi bir gelir kaynağı, kazanç kapısı oluşturacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi reklam, yani sitelerde bir reklam vermeniz gerekiyor. Onların algoritmalarını çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Yani hangi e, inputlarla, datalarla sizin ürünleriniz üst sıralara çıkar. O tarz şeyleri iyi öğrenmeniz gerekiyor. E, onun haricinde müşteri memnuniyetini yakalamak en önemli e, maddelerden bir tanesi internet üzerinden satışta. Bu videomuz için benim dört maddem bunlar. Sizin varsa kafanızda aklınıza gelen aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sorularınız olabilir. Keza aşağı yorumlardan e, sorunuzu sorup en azından benim bildiğim bir şeyse size tabii ki cevaplamaya çalışırım. Onun haricinde farklı yöntemler vardır sizin kafanızda bildiğiniz. Onları da paylaşırsanız yine videoyu izleyen başka insanlar da yorumlar kısmında bunları görüp detaylandırabilir. Belki bununla alakalı ikinci bir video çekersem sizin maddenizi, aa evet ya bak ben bunu unutmuşum, bir dahakine bunu da ekleyeyim diyebilirim. Onun için aşağı yorumları, kendi yorumlarınızı yazmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalı da takip etmiyorsanız takip et ve yanındaki bildirimleri aç butonunu da tıklamayı unutmayın. Ee, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.